Çevre ve sürdürülebilirlik biliyorsunuz son dönemin en çok gündemde olan ve iklim krizinin e, geldiği boyut neticesinde de artık bu konuda duyarlılığın arttığı bir dönemdeyiz. Daha da artması gerekiyor. Şu andaki de yetersiz, onu da ekleyelim. Ama bu duyarlılıkla birlikte bazı markalarda e, tüketicileri aldatmaya yönelik girişimlerde bulunuyor. Nedir o? Yeşil aklama. Nasıl yapıyorlar bunu? Yeşil aklama nedir? Biz tüketiciler olarak nelere dikkat etmeliyiz aldanmamak için konuşacağız. Konuğum çevre ve sürdürülebilirlik uzmanı Umay Yılmaz. Hoş geldiniz Umay Hanım.
Hoş buldum Pervin Hanım. Çok teşekkürler davetiniz için.
Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Hem tüketicilerin aldanmaması için hem de doğamıza, çevremize zarar vermemek için çok katmanlı aslında. Yeşil aklama hayatımıza yeni girdi gibi geliyor ama yeni mi aslında, yoksa biz mi yeni duymaya başlıyoruz? Onu ayrıca soracağım. Önce nedir bu yeşil aklama? Oradan başlayalım.
Ee, yeşil aklama aslında markaların kendilerini daha sürdürülebilir, daha çevreci, daha e, toplum ve gezegen refahı için çalışıyor gibi göstermek üzere yaptıkları aslında aldatıcı ve yanıltıcı beyanların hepsi. Bu karşımıza e, satın alma noktasında, onların ürünlerini satın aldığımız noktada ürünün üzerindeki etiketlerde de görülebilir ya da e, markanın bir televizyon reklamında, bir e, billboardunda da görebiliriz bunu. Dolayısıyla bütün markanın iletişimlerinde, reklam kampanyalarında, ürün satışına yönelik her şeyinde daha çevreci, daha sürdürülebilir olduğuna dair e, asılsız, hatta yanıltıcı beyanlar diyebiliriz. Biz buna yeşil aklama diyebiliriz. Günümüzde çok popüler, evet, çünkü sürdürülebilirlik sizin de az önce altını çizdiğiniz gibi çok hassas bir noktaya geldi. Artık özellikle bu e, pandemiden sonra küresel bir krizin bizi nasıl etkilediğini, nasıl yorabileceğini, nasıl zorlayabileceğini gördükten sonra aslında bütün küresel krizlere yönelik bir hassasiyet geliştirdik tüketiciler, dünya vatandaşları olarak. Özellikle bunun üzerine bir de Z kuşağının e, gezegen dostu olmakla ilgili işte hem hayvan hakları hem çevrecilik hem insan haklarına olan duyarlılığı da eklenince aslında bunların hepsi artık tüketicilerin çok daha gezegen dostu, çok daha e, insan haklarına, hayvan haklarına, canlı dünyasına daha saygılı e, tercihler yapmaya doğru yöneldiğini görüyoruz. E tabii markalar da bunların farkında, yaptıkları araştırmalarda, anketlerde, memnuniyet ve tüketici anketlerinde bu sonuçları elde ediyorlar. Bu trendi gözlemliyorlar. Dolayısıyla da bunu bir fırsat olarak gören markalar var. Fırsat olarak gördükleri için de e, yeşil aklama yaparak kendilerini daha sürdürülebilir ve çevreci göstermek istiyorlar.
Evet, bu duyarlılığı kullanıyorlar kendi aslında satışları için, ciroları için.
Evet.
Ee, örneklendirecek olursak mesela bunu nasıl yapıyorlar? Evet, tüketiciyi kendilerinin daha çevreci, daha doğa dostu olduklarına e, inandırmak için aldatıcı reklamlar aslında.
Hı hı.
Ee, örneklendirecek olursak mesela benim aklıma hemen işte çevre dostu, mesela bir ürün tanıtılırken, reklamı yapılırken işte bu ürünü alarak bir fidan da siz dikmiş olacaksınız. İşte doğaya e, katkı sağlamış olacaksınız. Çevreye zarar vermiş olmayacaksınız, değil mi? Doğa dostu, çevre böyle etiketlerde.
Hı hı. Evet.
Bunlar yeşil aklama örneği. Tabii e, bunu gerçekten yapanlar bu kapsamda değil.
Hı hı. Değiller, evet.
Çevre dostu yazmıştır mesela ama gerçekten de öyledir e, üretimi.
Hı hı.
Onlar ayrı. Ama bunu yapmayıp da oraya çevre dostu, doğa dostu yazıyorsan yeşil aklama yapmış oluyorsun.
Evet. Evet. Aslında bunun birkaç tane boyutu var Pervin Hanım. Ee, şimdi bu konu az önce de siz söylediniz ya, yeni bir konu gibi gündeme geliyor ama aslında e, bir geçmişi de var.
Hmm.
bin dokuz yüz ellili yıllarda bu e, Dünya Savaşı sonrasında hızlı bir sanayileşme dönemi başlamıştı ve o dönem gerçekten e, üretim çok artmıştı, hem de yaygınlaşmıştı.
Hı hı.
Ve bu o kadar hızlı gelişiyordu ki dünyada e, üretim tesisleri ve kapasiteleri. E, çıkan atıklar nereye gidiyor, işte kullanılan kimyasallar ne oluyor, onlara çok dikkat etmediğimiz bir dönem vardı. Ve o süreçte bütün o e, endüstriyel süreçlerde kullanılan kimyasallar ve toksikler aslında çevreye çok zarar verdi. Çeşitli insana da çok zarar verdi.
İnsana da çok zarar. Ölümler gerçekleşti, tarihte de var bunun örnekleri.
Evet, evet. Hem hava kirliliği, havaya salınan e, gazlar nedeniyle, işte toksin gazlar nedeniyle e, ölümler olmuştu. E, bu işte derelere, su kütlelerine bırakılan kimyasallar, ağır metaller yüzünden e, ölümler gerçekleşti, gerçekleşmişti, felçler olmuştu, hastalıklar olmuştu.
Evet. Ya da hastalıklar.
Doğru. Ve bunu yapan firmalar bunu örtbas etmek için aslında önce yeşil aklamaya başvurmuşlardı. Yani kendileri ne kadar çevreye, doğaya, insana zarar veriyor olsalar bile bunun üstünü örtbas etmek için, o yaptıkları hataları gizlemek için kampanyalar yapmaya başlamışlardı. Aslında ilk o zamanlar biz yeşil aklamayı görmeye başladık. Ama şimdi artık o kadar e, bu toksisiteyle, e, kimyasallarla o kadar da maruziyet yok. Çünkü bunların hepsi zamanla artık yasaklandı, regüle edildi ve daha kontrol altında. Ha, bugün yok mu? Tabii ki var ama o dönemki kadar yoğun değil. Dolayısıyla şimdi aslında yaşadığımız şey, bugün karşımıza çıkan şey, sürdürülebilirliğin bir trend olması nedeniyle markaların bundan istifade etmek, faydalanmak istemesi. Burada da şöyle şeyler görüyoruz. Sizin altını çizdiğiniz şey çok doğru. Bir şey doğa dostu dediğimiz zaman biz bunu nasıl anlarız?
Evet.
Bunun kanıtı nedir? Bunun testi nedir? E, doğa dostu olduğunu bir marka neye dayanarak söyleyebilir? Bunu nasıl ifade edebilir gibi. Şimdi Avrupa Birliği'nde bununla ilgili bir yasal düzenleme çıktı aslında. Çok yeni, Ocak ayında e, yayınlandı. Hatta oylamayı da geçti. Yakın zamanda e, Avrupa Birliği'nin resmi gazetesinde yayınlanarak yürürlüğe girecek ve bütün Avrupa üye devletleri iki yıl içerisinde kendi mevzuatlarına bunu koymakla yükümlü olacaklar. Nedir bu? Bu şu aslında: bir ürün üzerinde İşte doğa dostu demek, çevreci demek, organik demek, ekolojik demek. Bunlar aslında çok altı doldurulabilir şeyler değiller. Bunu bir sertifikasyona, bir kanıta, bir ölçüme dayandıramıyoruz. Dolayısıyla firma ya da marka e, doğa dostu bir ürün üretse de üretmese de o ifade, doğa dostu ifadesi çok genel, e, çok kanıtlanamaz olduğu için artık onlar yasaklanıyor. Onların kullanımı hmm. Avrupa Birliği'nde yasaklanıyor.
Yani gerçekten doğa dostuysa da bir marka yazamayacak oraya.
Evet, yazamayacak. Evet.
Kimse yazamayacak.
Çünkü çünkü e, doğa dostu olduğunu bir şekilde kanıtlayamaz ve tüketici de bunu asla ölçüp e, öğrenemeyeceği için.
Ve çok tabii geniş bir kavram, muğlak bir kavram yani hani e, belki doğa dostu olmak adına attığın adımlar var marka olarak ama hani bu seni doğa dostu yapar mı?
Evet. Evet. Hı hı.
Yani o kadar geniş bir kavram ki doğa dostu, yani çok katman var.
Evet.
Evet. Dolayısıyla hiç kullanılmaması.
Dolayısıyla aslında orada hiç kullanılmayacak. Evet, Avrupa Birliği bunu yasakladı ve bu aslında bu yeşil aklamayla mücadele için ilk adımlardan bir tanesi. Yani bunun devamı da gelecektir. Buradaki amaç da şu: marka sürdürülebilirlikle ilgili ne yapıyorsa, yani sertifika programına mı dahil, bir e, derecelendirme programının mı içinde, kendi sürdürülebilirlik performansını nasıl ölçüyor, nasıl raporluyor, nasıl analiz ediyor? E, bununla ilgili ne yapıyorsa aslında bunları söylesin. Daha kanıtlı, daha ölçülebilir, e, daha ispat edilebilir şekilde kendi performansını ortaya koysun. Ama onun dışında kalan bu kadar genel ifadeleri ne reklam kampanyalarında ne ürün üzerinde kullanmasın. Asıl yasanın amacı bu.
Yasa bu. Ama şu an yürürlükte değil.
Hı hı. Avrupa Birliği'nde oylaması bitti. Resmi gazetede yayınlanınca yürürlüğe girecek. Herhalde bu sene içerisinde de yürürlüğe gider, girer artık. Ee, yani bu dediğim gibi aslında bir başlangıç, önemli bir başlangıç.
Evet.
Yani bütün Avrupa Birliği markalarının e, bütün etiketlerinden, kampanyalarından bu tarz söylemlerin çıkarılması aslında onlara da bir mesaj. Ee, siz de artık sürdürülebilirlikle ilgili bir şeyler yapmaya başlayın ve yaptıklarınızı sadece söyleyin tüketiciye e, demek için aslında bir adım bu.
Evet.
Bu arada bu yasanın da e, temeli şuna dayanıyor. E, yeşil aklamayı önlemekle ilgili, onunla mücadeleyle ilgili yasalar iki şey, iki şeyi temel alıyor. Birincisi haksız rekabeti önlemek. Çünkü yapanla yapmayanı ayırt etmek lazım.
Evet. Gerçekten yapan da güme gidiyor bu durum.
Biliyorsunuz şu an kesinlikle şu anda içinde bulunduğumuz e, aşırı bir tüketim e, toplumu, aşırı bir tüketim kültürü içerisindeyiz. Bu kadar şeyin içerisinde sürdürülebilirlikle argüman, sürdürülebilirlikle ilgili argümanlar da kesinlikle bir avantaj sağlıyordur. Dolayısıyla bu avantajı e, yapanla yapmayanı ayırt edebilmek için yani haksız rekabetin önlenmesi. İkincisi de tüketicinin korunması. E, tüketici her zaman e, bu kalabalıkta, bu kargaşada, bu kaosta her şeyi kontrol edemeyebilir.
Her ürünün etiketini okuyamayabilir ki keşke okusak ne kadar iyi olurdu ama bazen o kadar e, yoğunuz ki yoğunluğun içerisinde sipariş verip geçiyoruz.
Evet. Ya bir de son dönemde daha çok fiyat etiketine bakıyoruz açıkçası.
Onu korumak. Evet.
Hani fiyat etiketinden o diğer e, içerik ve diğer etiketlere pek fırsat kalmıyor.
Evet.
E, ama tabii dediğiniz gibi bilinçli tüketici olmak adına hepsini okumak, iyi bir okur yazar olmak lazım bu anlamda. Ama işte markaların da bize yardım etmesi lazım. Bu yasalar çok önemli.
Evet.
Avrupa Birliği'nin bu bahsettiğiniz e, yasal çerçevesi çok önemli.
Hı hı. Evet. Dolayısıyla yani aslında buradan biz kendimize de şöyle bir pay çıkarabiliriz. Ee, Avrupa Birliği'nin bu bir yeşil dönüşüm, bir yeşil reform süreci hala devam ediyor. Zaten tüm bu bahsettiğim şeyler de o kapsamda çıkıyor. Yani Avrupa Birliği enerjisini, tarımını, ulaşımını, binalarını, sanayisini komple değiştirmekle ilgili adımların içerisinde yeşil mutabakat diyoruz. E, tüm bunları yaparken e, yapanla yapmayanı birbirinden iyi ayırt edebilmek için de bir taraftan da hem haksız rekabeti engellemek hem de tüketiciyi korumak lazım. Bunu düşünerek bu yasaları hazırlıyorlar ve e, yayınlıyorlar. Dolayısıyla bu kapsamda çalışmalar var. Şimdi biz de Türkiye olarak Avrupa Birliği'nin önemli tedarikçilerinden biri olarak biz de bu yeşil mutabakat sürecini çok yakından takip ediyoruz ve bizi ilgilendiren kısımlarına adapte olmaya çalışıyoruz. Özellikle iş dünyası yeşil mutabakatla ilgili gerekleri çok yakından takip ediyor Türkiye'de ve e, uyum içinde çalışmalar yapıyor. Dolayısıyla hani Avrupa Birliği'nde bu yeşil aklama ile ilgili yönetmelikler e, yürürlüğe girdikten bir süre sonra bize de gelecektir. Hani biz burada aslında hem tüketiciye hem markalara iki tane belki ayrı ayrı mesaj verebiliriz. Birincisi tüketiciler e, bu etiket okuma ve markaların sürdürülebilirlikle ilgili performanslarını takip etmekle ilgili e, daha bilinçli olabilirler. Buna daha dikkat edebilirler. Markalarda e, böyle bir yeşil aklamayla ilgili yönetmeliklerin Türkiye'ye de gelme ihtimalini akıllarında bulundurabilirler. Dolayısıyla kendi sürdürülebilirlik çalışmalarını ve iletişim faaliyetlerini şimdiden o yönde şekillendirmeleri gerekecek.
Buna hazır. Aslında Türkiye'de e, direkt yeşil aklama ile ilgili olmasa da benzer bir takım e, düzenlemeler var. Daha yeni burada da haberini verdik.
Hı hı.
Agro T V'de de üzerine de konuştuk uzmanlarla. Mesela Ticaret Bakanlığı'nın başlattığı bir uygulama var, düzenleme. Şimdi normalde gıdada özellikle biliyorsunuz enflasyonun yükselmesiyle gıdada sahtecilik, tağşiş de çok arttı. İşte tereyağı değil ama tereyağı gibi yazıyor mesela e, ürünün üzerine. İşte organik değil ama organiktir, işte gerçeğine yakın tat gibi. Mesela bu tür ibareler artık yazılmayacak. Çünkü yanıltıcı oluyor şeklinde böyle bir düzenleme mesela çıktı.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani bizde de e, tam bir yeşil aklama diyemeyiz buna ama bu da tüketiciyi aldatmaya yönelik bir hamlenin engellenmesi aslında.
Hı hı. Evet.
E, o yüzden bu anlattığınız A B'de çıkan yasaya da kolay entegre olacağız gibi görünüyor. Benzer düzenlemeler var çünkü.
Kesinlikle. Dediğiniz gibi bu gıda güvenliği ile ilgili bahsettiğiniz şey Türkiye'de son zamanlarda çok popüler hale geldi. Ben de e, takip ediyorum.
Evet, evet, çok konuştuk.
E, birçok da gıda mühendisi bunun e, aslında arkasında ve bu tarz yasaların, bu tarz düzenlemelerin çıkmalarını onlar da istiyorlar. Çünkü gıda çok hassas bir konu, çok önemli bir konu.
Evet.
E, ve oradaki e, regülasyonların da güçlü olması ve uygulamaların takip edilmesi de halk sağlığı için önemli. Dolayısıyla son zamanlarda özellikle pandemiden sonra çok fazla adım atıldığını görüyoruz. Bu etiketlere de ve kampanyalara da yansıyor. Aslında bizim bahsettiğimiz yeşil aklama da onun bir paralel uygulaması. Başka bir konuda aynı şey aslında bu.
Yine bir.
Dolayısıyla bunların hepsi tüketiciyi korumak, işte toplum refahını iyileştirmek için yapılan adımlar. Ben kesinlikle destekliyorum.
Evet.
Ee, evet.
Bir de haksız kazanca da giriyor yani.
Evet.
Değil mi? Sonuçta yanıltarak siz e, belki doğaya dost olmayı bir tarafa koyun.
Hı hı.
Hani belki doğaya zarar veriyorsunuz ama kendinizi doğa dostu olarak lanse edip haksız kazanç, o duyarlı insanların üzerinden kazanç sağlıyorsunuz.
Hı hı.
Hani haksız kazanca da giriyor. Ama şunu merak ediyorum. Avrupa Birliği'nin çıkarmaya hazırlandığı o yasayla birlikte yani e, etiketlere çevre dostu, doğa dostu yazmayınca yeşil aklama bitmiş olacak mı? Yani bunun acaba etrafından dolanırlar mı? Aklıma o geldi. Yani doğa dostu yazmaz da başka bir şey yazar mesela. Bu şekilde sürdürülebilirliğe katkı sağladığını iddia eder.
Ee, çok güzel bir soru. Ee, bence yeşil aklamayı tamamen bitirmek çok zor olur e, Pervin Hanım. Çünkü e, yani bir firmanın faaliyetlerinin ne kadar e, çevreye zarar vermediğini e, anlatması, e, bunlar çok böyle zor konular. Biraz da soyut kavramlar. Dolayısıyla yeşil aklamayı tamamen bitirmek bence çok zor olur. Ama şu anki mevcut sistemi biraz daha regüle etmek, biraz daha kontrol altına almak, markaların üzerinde, özellikle yeşil aklama yapmak isteyenlerin üzerinde biraz daha baskı oluşturmak çok iyi olur.
Evet.
Dolayısıyla ilk planda bu e, az önce bahsettiğiniz o kelimeleri ayıklamak reklamlardan ve etiketlerden, işte bu ekolojiktir, organiktir, e, böyle çok genel ifadeleri önce bir ayıklamak.
Evet. Mesela organikle ilgili de çok sıkıntı var.
Evet, biz neye organik diyoruz, değil mi?
Yani her şeye organik. Evet. Evet.
Bilemiyoruz. Organik olsa bile, bir tanımı olsa bile o ürünün organik olduğuna dair kanıtları toplayamıyoruz, bilemiyoruz.
Evet. Evet. Yani yumurta mesela satıyor, dışını biraz kirletiyor organik diye.
Hı hı.
Hani böyle oyunlar da var maalesef.
Hı hı.
Ee, ama e, adımlar da atılıyor buna karşı.
Evet.
Ee, bu da sevindirici bir haber.
Evet, bu bir süreç diye düşünelim.
Evet.
İlk başta o genel ifadeleri ayıklıyorlar. Ondan sonra da yavaş yavaş denetimleri, kontrolleri artıracaklar. E, bu da işte toplum refahına katkı sağlayacaktır mutlaka.
Ya buna ilişkin bir yasa çıkarmak, buna ilişkin söz söylemek bile çok önemli. Yani yeşil aklama e, terimini yani bilmeyen bile böylece aslında bu yasanın çıkmasıyla, bunun konuşulmasıyla, bugün bizim bunu konuşmamız, sizin anlatmanız e, bunu böylece artık hani e, daha dikkat edecek. Yani etmeyen de, belki bilmeyen, duymamış olan da, sonuçta yoğun bir gün, insanların da yoğun kendilerince günde, gündemi var. Dolayısıyla hani farkındalık da artacak. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Yeşil aklama yapanları konuştuk. Bir de gerçekten elbette doğa dostu e, olanlar da vardır.
Evet.
Bunu nasıl ayırt edebiliriz? Yani bu yasa yok şu anda. Siz e, çıkmaya hazırlanan yasadan bahsettiniz.
Hı hı.
Şu anda e, bu yasa çıkmadan bunu ayırt edebilme e, durumumuz var mı bizim tüketici olarak?
Şimdi ben o markalardan da sorular alıyorum çok haklı olarak. Çünkü e, tüketici e, o kadar tereddüt ediyor ki böyle haberler çıkınca. Yani bir marka ile ilgili geçmişte yaşanan bir sürü kriz var. İşte tekstil sektörünü biliyoruz. E, otomotiv sektöründe vardı bir e, emisyonla ilgili. Petrol şirketlerinin zaman zaman geçmiş yıllarda olmuştu. Şimdi böyle bir e, kriz olduğu zaman zaten bu çok çabuk yayılıyor ve haber oluyor. Ve bunu bu dakikadan sonra haber olduktan sonra da kontrol etmek mümkün değil artık. Hatta siz sürdürülebilirlikle ilgili iyi şeyler yapan bir firmayken bile herhangi bir yerde bir hata, belki hata bile değil, yanlış bir ifade, sizin sürdürülebilirlikle ilgili performansınıza da aslında zeval getirmeyecek bir şey bile olsa o bir anda büyüyebiliyor.
Zarar.
Çok farklı noktalara geliyor. Dolayısıyla ben markalardan da bu yönde sorular alıyorum. Ben hani sürdürülebilirlik alanında bunları bunları yapıyorum ama bunun iletişimini yapmaktan çok endişe ediyorum. Çünkü işte beni de o yeşil aklama yapanlar arasına koyarlar mı? Onu onunla ilgili tereddüt ediyorum deniyor. Ben şunu öneririm markalara: iyi şeyler yapmaya devam etmeleri ve bunları anlatmaları çok çok önemli. İyi uygulamaları gördükçe, bunları şahit oldukça bu işler artacak ve yaygınlaşacak. Dolayısıyla onların eforları çok kıymetli. Ama bu işleri yaparken uzmanlardan destek almalarını öneririm. Hem iletişim uzmanlarından hem sürdürülebilirlikle ilgili uzmanlardan. Bu işi sürekli hale getirmelerini öneririm. Yani bir istikrarla yaptıkları zaman zaten tüketici onları e, görecek, benimseyecek.
O da.
E, bu markanın şöyle şöyle çalışmaları vardı diyecek ve marka ile ilgili herhangi bir negatif haber çıktığı zaman da ona tüketici itibar etmeyecektir. Ben onları tanıyorum, biliyorum diyecektir.
Evet.
Dolayısıyla sürdürülebilirlikle ilgili çalışmaya devam ve bunu da uzmanlarla birlikte anlatmaya devam etmeleri lazım.
Evet. E, ifşa da önemli. Yani bazen bu gıdada taklitçilik yapanlarla ilgili Ticaret Bakanlığı böyle sıralıyor e, peyderpey.
Hı hı.
E, işte şu markalarda taklit ürüne rastlandı gibi. Mesela bunda da olsa yok değil mi bunda?
Yok.
Hani kim yeşil aklama yapıyor, kim yapmıyor? Bunun duyurusu hiç yapılmıyor.
Yok.
Belki ileride o da olur.
Yok, evet. Evet, aslında güvenilir bir kaynağın bunu haber vermesi, bunu listelemesi ve e, bunu beyan etmesi aslında çok iyi olurdu.
Evet.
Bunun yolu nasıl olur inanın bilmiyorum. Hani Avrupa Birliği'nde şu anda bu altyapı yeni yeni oluşuyor. Bu yasayla başlıyor aslında biraz. Belki bunun da bir çaresini bulurlar.
Yani bir yetkili mercinin tabii yapması lazım.
Evet, değil mi?
Çünkü sosyal medyada bazen haberler yayılıyor. İşte hayvanlar üzerinde deney yapmadığını düşündüğünüz bir marka hani alıyorsunuz.
Hı hı.
Aa yapıyormuş diye haber çıkıyor mesela.
Acaba doğru mu o haber?
Ha evet, sosyal medyada yayılıyor. Yani yetkili mercilerden bunun açıklamasının yapılması lazım.
Hı hı.
Çünkü bazen rekabetten de doğan böyle yalan haberler doğabiliyor. Hani karalama kampanyaları değil mi?
Evet. Ve onun da kaynağını bilemediğimiz için dolayısıyla hangi haber doğru, hangisi değil, e, o konuda tereddüt ediyoruz.
Evet. Evet, bir bilgi kirliliği oluyor. Kafamızda soru işaretleri. O yüzden önemli yani yetkili bir merciden bu tür e, bir açıklama gelse E, dünya çapında yani.
Çok iyi olur.
Çünkü bu markalar sonuçta sadece yerli değil. Yani dünya çapında markalar. Çok büyük markalardan da bazen çok hayal kırıklıkları çıkabiliyor gerçekten.
Evet.
Peki yeşil aklama böyle. Yeşil aklamaya biz de tüketici olarak dikkat edeceğiz.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nin e, yasa hazırlığı var ama biz de şimdiden bu anlamda farkındalığımızı yüksek tutmamız e, gerekiyor. Bunu anlıyorum. E, artık süremizin de sonuna geliyorum. Son mesajlarınız varsa konuyla ilgili ve sürdürülebilirlikle ilgili. Neden tüketiciler olarak, yani duyarlı tüketicileri kandırıyorlar?
Hı hı. Hı hı.
E, ama bir de buna çok önem vermeyen tüketiciler de var. Onlar neden önem versin?
Hı hı.
İsterseniz bu mesajla bitirelim.
Hı hı. Ee, çok güzel bir soru yine. Yani ben şöyle, aslında dünya bir gezegen olarak gerçekten bir mucize gibi. Yani biraz e, belgesel izlerseniz, biraz dünyanın nasıl bir gezegen olduğunu anlamakla ilgili bir şeyler izlerseniz inanılmaz bir e, uyum olduğunu görüyorsunuz dünya ile canlılar arasında. Yani bizim başka bir gezegende olmamız bana çok mümkün gibi gelmiyor. Bir gün oralara başka gezegenlere gidip yaşamlar kurar mıyız? Umarım. Ben hani işin bilim kurgu tarafını çok çok merak ediyorum ve seviyorum ama şu an hani dünya gerçekten bizim için yaşanılacak tek gezegen ve gerçekten mucizelerle dolu. Her şeyimiz burada, her türlü imkanımız burada, yaşamımız burada. Onunla aramızda bir bağ kurarsak, neden bu gezegenin bize neler veriyor ve nasıl veriyor bunları bir anlarsak aslında inanın çevrecilik oradan başlıyor, sürdürülebilirlik oradan başlıyor. Siz ne kadar meşgul de olursanız olun, ne kadar vakitsiz de olursanız olun, çevre ya da sürdürülebilirlikle ilgili bir alışkanlık size ne kadar zor gelirse gelsin, o dünyayla bağı kurduktan sonra onları yapıyorsunuz gerçekten.
Evet.
Dolayısıyla hani ben onu öneririm. Bu içinde bulunduğumuz yaşam çok kıymetli ve bunu bize gezegen, bu gezegen sunuyor. Başka birisi sunamıyor şu anda.
Evet.
Onun kıymetini bilmek lazım.
Evet, bilmek daha, yani bir pandemide sokağa çıkmadık. Boğaz'da yunusları gördük değil mi? Yani o, o manzarayı hatırlayın. Daha güzelleri de olabilir çok dikkat edersek.
Evet.
Çok teşekkürler Umay Yılmaz verdiğiniz bu önemli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sevgili seyirciler, çevre ve sürdürülebilirlik uzmanı Umay Yılmaz canlı yayın konuğumuzdu. Yeşil aklamayı konuştuk. Siz de bundan sonra alışveriş yaparken çok çok dikkatli olun diyelim. Bu mesajla bir ara verelim.